Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Meyveler Savaşıyor 2 çekeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Popkin hadi başlayalım. Tamam başlayalım. <laughs> Çok enerjiyim. Yiyeyim. Sahur ama oruç da tutuyoruz. Hem enerjiyim hem de güçsüzüm ya. Allah ben de oruç tutuyorum ben ya. Kaderdaşız kanki. Evet kanka. Aa kafamı vurmuşum lan. Şimdi hissettim. Neyse başlıyoruz hadi. Tamam başlayalım. Dun. Dun dun dun. Hop. Allah. Allah. Aa. Hop. Allah. Melon gel buraya. Hop. Allah. Aa. Allah o düşmüş ya. Aa, popom kırıldı. Osurdum bunu. Kır. Hadi. Aa, kırıldı. Ver bakalım baltayı. Ya bu arada çok hızlı bitecek ama. Aha bitti şimdi işin senin. Hop. Hop. Allah. Aha. Şimdi işin bitti bana. Şimdi işin bitti bana senin. Hop. Allah geliyor. Ha. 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 Aa. Allah. Oğlum ben ilk bir şey alayım ya şuradakilere. Hop. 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 Hop sen de neymişsin ya kanka? Ne sandın oğlum? Hop. Atlayalım şuradan hemen. Hop şunu alalım hemen. Papki sen oruç tutmuyor mu kanka ya? Bu kadar çeviksin. Ben tutuyorum. Hadi şöyle koparalım. Hop biri koptu. Hop diğeri de koptu. Hop şimdi şöyle. Allah. Of kafam. <coughs> Bu arada kanka ikinci dövüşü de yapalım mı? Tamam yapalım. Şöyle düzeltelim hemen.
Ama haksızlık. Sende iki şey var, bende bir şey var. Bana ne oğlum? <laughs> İyi de ben nasıl geçeceğim ki oraya ya? O zaman şunu koyayım da yere. Alabileceğim yere. Bismillah. Yapalım o zaman. Ah. Ben bayıldım. Düzeldim düzeldim. Oruç başıma vurdu da kanka ya. He, o, tamam tamam. Of. Ben de ne yapıyorum ya? Tövbe ya. Heh, bu elim boş değil mi? Hop. Bismillah başladım. Hop. Şöyle yapalım. Şöyle tutalım. Bismillah. Hop. Hop. Bana tutunalım. Hop tutundum. Bismillah. Hop. Aa! Oh, oh. Aa, kalkmam lazım. Of. Heh, neyse. Şu an arenadayız. Hop. Allah gelme. Oh, kafam. Aa, aa. İlkini PUBG kazandı. İkinci rounda geçelim. Lan kalkma. Merlin ölmüş. İkinci rounda geçelim. Round 2. Bu sefer 3 kişi olarak mesela bu takım ve bu takım liderliğe gitmeniz lazım. Oyun çok basit. Eğer bir takımda bir kişi kalana kadar savaşırsanız o takım kazanıyor. Ama diğer takım kaybederse oyun yani aynısı oluyor. Hazır mısınız? Hazırız. Hazırız. Hazırım. Hazırız. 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 PUBG sana ne oldu lan böyle? Sesirlikten sesim kesildi. Sesim ki boğazlarım kurudu. Tamam neyse. Başlayalım. Başlayalım. Çok güzel şekilde oynayacağım. O tıp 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 tıp. Başlayalım. Hop. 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 Şink. Oha benim ne yapıyorsun? Aa, girdi, kötü yere girdi. Çok kötü yere girdi. Oo. Ne haber? Ya bu oyun başlamadığı gibi bitecek ya. Ama şurada şey varmış. Onu düşürebilirsem. Aa, düştü. Düşüyor. Hop aldım şunu.
Bunu şimdi şeye ben onu öldüreceğim. Ha, popomu kırdım. Neyse başlayalım. Hadi ben. Hop, birini öldür. Nereden öldüreceğim ki? O arkamdakinin bir sesi var birinin. Yok, kimse yok ki arkamda. Oğlum niye? Lan? Hoppa. Lan sen de bu kadar aptal olma. Şimdi öldüreceğim sizi. O kadar bıçak mı olur lan salak? O. O. Ha, beni öldüreceğim diye kendini öldür salak. Of, benim de tarafım. Emin misin öldüğüme? Hop. Lan ne? Bayıl. Bu da oyunculuk denir. Salak. Benim dedem eski oyuncuydu. Woo. Aa. Oo. Hop şöyle bıçağı alalım. Şimdi onların tarafına gidiyorum. Oğlum bu bıçağı nasıl kontrol ediyorsun? Yok, ben eski bıçaktan devam edeceğim. Bu güzel değil bu bıçak. Aa, ben yaşıyorum, yapma. Hala hayattasın ha. <laughs> So. Lan Pumpkin ölmüş. Pumpkin ölmedi. O susuzluktan oldu o. He, birazdan düzelir. <laughs> Başlayalım başladım, ben başladım bile. Allah! Abidik gubidik. Abidi gubidi. Aa, ayağıma soplandı. Of. Aa. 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 Eyvah, bizim takım bir kişi var. Seni de öldürürsem oyun maç biter. Seni öldürmem lazım. Hop. Şöyle. Hop. Aa. Hayır. Oh. Aa. Aa. Teke tek kaldık. Teke tek kalan oyuncular birbirlerini öldürürse takımına galibiyet getirecektir. Demek öyle ha? Demek öyle. Allahu Ekber. Ula, anam. Oo, ay, kötü kilitletmişim. Allah. Ben niye oraya gidiyorum? O. O. Hayır. Pumpkin'in takımı kazandı. Ve başarımı elde ettim. Yeee, tak kazandı. Üçüncü rounda oynamak isterseniz hemen Değil. Ne diyeyim? Osurdum diyeyim. Osurdum. Üçüncü round başlatılıyor. Round 3. Bu seferki takımlarda dörtlü takım olarak takımınızı galibiyet getirmelisiniz. Kaybeden takımdaki herkes ölür. Ölür diyordum. Gerçekten ölür. Oğlum ölür dediyse ne soruyorsun? Oyunu başlatılıyor. Round 3. Başlatıldı. Ha, başladı. Başlayalım. Hop. Ben de başlayacağım. Benim. Ayağından tuttum. Ayağından tuttum. Ayağından tuttum. Böyle yap. Benim ayağımdan tuttum kanka. Oğlum bırak lan. Ayağımdan tuttum. Lan bırak ayağımı. Şimdi bak. Bırak dediğimde bırakacaksın ve oraya o şeyi tutunacaksın. Tamam kanka. 1 2 ve 3. Hop. Allah. Aa, ayağıma soktu. Aha, tutunum. O ne? O nasıl gürbüz lan? Neyse ben yapayım bakalım. Hop. Oha. O, yüzüm. Allah. Oh. <gasps> Oyunda 3 kişi kaldı. Oyuncu sayısı 3. Allah, geliyorum. Geliyorum. Oh. Lan elim, hayır. Hayır, elim acıyor. Oh, ayağı koptu. Ha, salan ayağı koptu. Hop. Allah. Ben bunlara kadar fazla katlanamam arkadaşlar. Adam niye kendini öldürdü? Ne bileyim. Oğlum ben gidiyorum. Lan ben. Aa, papyon. Aa, Allah. Oğlum manyak. Hepsinin üzerinden nasıl zıpladı bir şey almadan. Ben yaparım. Ben Popkin'im. Şunu da koparırsak çok güzel olacak. 1, 2, 3 kop. Kopar. Kopardım. Allah.
Bunu biliyorum ben. Oh. Selamun aleyküm. Aa. Aa, kollarım. Bunu bile işte bu işe yarıyordu. Ona. Lan tek kişi kaldım. Oğlum. Lan. Ben burada asılı kaldım. <laughs> Beni kurtarın, yardım edin. Ben burada asılı kaldım. Aa, o ne lan, oyunu buga soktum. Aa, aa, oo. Ölmedim ama kollarım da koptu. Vaa. Seni böyle yanarım. Bize yaptınız. Git lan. Attım gitti. Ne yaptın gitti lan? Bunu biliyorum ben. Bunu okulda göstermişlerdi. Ne okulda? Sana ne? Yeee, kazandık. Oyunu robotun takımı kazandı. Yeee. Üzgünüm robot. Beşinci round başlıyor. Round 5. Bu turda oyuncular modlara karşı yapacak.
Ben osurmayı çok iyi bilirim.
Osurmak ne lan? Aa, ben de karate yaparım. Aa, aa, aa. Bir kere kendimi sakatlamıştım. Aa, kendimi sakatladım. Aa. O. Bunlar da salak kendilerini şey yapıyorlar ya. Ben düzel. Oyunlara Recep İvedik de katılmayı istedi. Evet, ben de katılacağım. Oyun başlıyor. Oyuncular hazırlanın. Lütfen. Oyunumuz başladı. Şimdi arkadaşlar iyi bir matematik bilgisiyle, lan ne matematiği lan, okul mu burası? Allah! Bak matematik bilgisiyle yaptım bunu. Ama bak bombayı. O ne lan? <gasps> Ben bununla bunu alırsam çok güzel oluyor. Hop! Alamadım. O. Oy. Oy. Ya kesik ya. Şunu şöyle alacağım. Bunu da alacağım. Aa, kolum kırıldı. Lan. Aa! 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 Gel lan. Aa! Aa!
Şey. Allah, ben de başlıyorum. Ben direkt öldürüyorum kendimi. Ya sen öldürme ya. Tamam tamam, öldüreceğim bu tur ya. Hadi bismillah. Allah. Ay, aldım. Hayır, düşürdüm. Lan oha. Yine var lan. Hadi onu koparabilirim. Kopar. Kop. Kop. Sesime ne oldu lan benim? Allah. Kopardı.
Ben cadı ısırmayı biliyorum.
Bana ne? Sen de al. Arkadaşlar, bunu silmek zorundayım çünkü bu tableti ev yapıyor. Siz anladınız, anlamışsınızdır. Sen de git.
Hey hey, dur adam, dur.
Amerikan polisi misin lan sen?
You. Anne, yardım et.
Ne yapıyor lan bu? Manyak. Lan. Ha. Kolum koptu. Sana kendine basın. Hayır ya. Basacak hiçbir şeyimiz yok. Steel kill yapacağız. Bak böyle. Hop 1. Hop 2. Hop 3. Hop buradan. Hop buradan. Hop böyle. Ne haber? Oo. Lan. Bir sorun oluştu.
Yaşasın. Biz kazandık.
Lan nasıl bir sorun oldu ya? Neyse, herkese basayım. Oyunumuz final turuna varmıştır. Son tur. Pardon. Son turumuzda hiçbir şey olmadı. Sadece iki kişi savaşacak. Melon ve Pumpkin. <coughs> Senden acı çıkaracağım. Asıl ben birinci oyunda kal. Hatırlamıyorum lan. Bilincimi yerine yatırdım. Başladı. Başladı. Hop. Hop. Oh. Hop. Hop. Puh. Oh. Oğlum, senden çok pis şey yapacağım lan. Seni öldüreceğim. Git. Aa.
Huggy Wuggy miyim lan ben? Final tur sona ermiş. İki kişi de kazanamadı. <laughs> Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Recep abi onu nereden çaldın? Amına. Abone olmayı ve osurmayı unutmayın. Bir dakika, osurmak.